Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Happy Wheels oynayacağım. Yani tanıtım videosu değil, oyun. Hatta tanıtım gibi sayabilirsiniz gerçi. Evet, Bros Levels'ın en başından başlayalım. Clicking Master. Evet. Devam edelim. Bu, continue. Tamam. Avast kapatalım. Şu, şu. Hop, hop, hop. Spor zamanı. Spor. Anlamadım ya. Arkadaşlar size en çok sevdiğim bölümü açacağım. En çok sevdiğim şey yani. Ee, nasıl diyeyim? Map. Map'ler. Dead Ball. Öyle ölüm topu. Çok eğlenceli şeyler var. Severseniz siz de oynayabilirsiniz. Google'a Happy Wheels yazıyorsunuz. Ve şu baba oğlum seçelim. Tamam mı oğlum? Abi ne? Aman aman kaç kaç kaç. Uh-oh. Kötü oldu. Neyse bu map'i anlamadım. Dead Ball. Aslında bu böyle değil Dead Ball ya. Ha işte aradım bu. Ve adamları öldürüyorsunuz. İlerle. Ha, space ilerle. Space bastım. Ha şimdi ilerliyor. Uhu. Adam öldürmece. Amca öldürmece. Dönün dönün. Ha tırmanıyoruz. Galiba. Senin. Ha tırmanıyoruz. Araba ezelim. Evet arabalar ezelim. Lastiğini çıkan kadar ezin adamım. Bence bu yeşil top yerine içi e, açık saydam bir şey yapabilirlerdi. Yani, uuu bütün bölüm şu anda. Başka bir şey var mı? Hmm. Ne açsam? Bir dakika. Şimdi cancel diyelim. Bunu kapatalım. Bekleyelim. Şunu açalım. Ne Rating alanlardan açalım. Şöyle bakalım. Evet. Yani ne Deadpool? Deadpool değil. Deadpool değil. Hayır. Deadpool değil. Rating. Rating yok nerede? Bu hafta değil yani bu ay olsun. Evet. Zaten o zaman tek seçenek var.
Kalıp parkur. Glass Bridge. Wow, bunları seviyorum. Bu glasslar güzeldir. Camlar. Cam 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 cam. Ba babam ve oğlum yine devam. Aa, çok. Yani niye, niye başla, hard'dan başladı ki? Bir dakika dur. Bunun, bunun üzerinden bu gelemez. Aa, tek seçenek var. Şimdi camcıyı seçecektim. Hop. Yap. Çok hızlı arkadaşlar. Bir dakika. Şuna bakın. Artık. Kırk. Seçelim. Good job. Hop. Hmm. Düşsene. Kırmızı varmış ya. Aa, işte engelledim geldi. Hadi. Hadi. Tamam. Aa, oğlum, oğlum eli, eli kopmuş. Şimdi şey mi geliyor? Jump. Jump it. Jump it fuck you. Easy medium. Arkadaşlar, yaptığım videoları beğeniyorsanız yor, yor, yorumları yazarsınız. Eğer daha çok Happy Wheels'ı isterseniz yorumları yazın. İstemezseniz zaten beğenmeyin. Beğenmeyin logosuyla anlarım. Yani beğenmedim logosuyla anlarım. İşte ve neler çekmemi isterseniz onu da çekebilirim. Tanıtım videosunu daha çok sevdiğiniz, e, müzikli videosunu mu? Yoksa bunun gibi Happy Wheels oyunlar mı? Oğlum öldü. Adam, adam güzel adam güzel yapmış map'ini. Ay. Bir hala yaşıyor. Evet, ben bir deliyim. Camla cam kırmaca. Kılık kılık parkur neymiş ya? Deminden beri çıkıyor. Basalım. Bastım. Evet şimdi. Buna basalım. Buna basalım. Saçma bir şey ya. Yok. Çok saçma. Hiç anlamadım. Aa, Gunmaster. Silah. Silah ustası diyor. Neyin ustasıymış biz? Aa, kırk tabii ki. Ne yapacağız şimdi? Buraya basacağız. Bas.
Yine şimdi. Nerede? Geçmeyin. Bu da yine saçma bir şey kesin. Yani mutlaka bir şey vardır da anlamıyorum. Çok, çok da kafa yormak istemiyorum. Çok hakim. Aa, Matrix. Ne şunu? Yuhi. Aa, sıyrıl. İyi sıyrıldık ama sonunda öldük. Ölmeseydik iyi olur. Ölmeseydik iyi olur tabii ki. Bunu, bunu da kendi kere anlayalım. Hadi aynen sıyrıl. Aa, öldüm mü? Öldüm. Kafaya kılıç değdi. Ya çok saçma ama ucundan değil yine ölüyorsun. Arkadaşlar isterseniz bu, bu videonun buraya sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve e, ö- özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Ç- çalıntı gibi mi oldu? Biraz sanki oyun, oyun çalıntı yaptım. Lütfen kusura bakmayın.